Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yaptığım kulaklık kabını deneyeceğiz. Yani e, çok özür dilerim ama yapılışını çekemedim. Sadece nasıl olduğunu size göstereyim. İşte bu kulaklık, e, kulaklık kabı. Şöyle bir e, kulaklık yazdım buraya. Kalpler çizdim. Burada tam tamına e, burada tam tamına e, on üç tane kalp var. Burada çiçekler çizdim. Kalpli çiçekler. Çok güzel güzeller bunlar da. Ee, çok özür dilerim gerçekten ama yine de söylüyorum, yapılışını çekemedim. Şimdi bunu hemen açıp geliyorum. Bekle, bekleyin, geliyorum. Hemen şimdi açtım geldim. Ve böyle buraya iki tane kulaklık çizdim. Buraya o squishy videosundan squishy'nin kopyasını çektim. Gülen yüz, mutlu yüz. Yani buraya bir tane çiçek çizdim. Bu da çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Buraya bir tane dinozor ki sulu kileyin buraya bir tane şey çizdim. Kulaklıklar çizdim. Bu yandaki e, sulu kileyin e, yapışkanından yani izleri kalmıştı. Onların üzerinden ben de gittim ki çok kötü görünmesin. Ortaya dinozorlar çıktı. Şöyle bu da elleri çok tatlı. Burada gemi var bu şekilde. Gemi, gemiye benzettim bunu. Görüyorsunuz e, kileyin izleri var burada gördüğünüz gibi. E, bir de burada da Elsa Azrail var. Elleri şu, bir de kafası. Şurasından aşağıya şey oluyor. Burası böyle. Şimdi kulaklığımı göstereceğim size. İki tane kulaklık çizdim dediğim gibi. Ve noktalar çizdim böyle bu şekilde. Ve şimdi kulaklığım bakın. Çok güzel. Burada biz semenelerimiz bizim hazır duruyor ama çok da sıkmayayım da yani. Bu, bu gargadalıyla e, bu mısırla bunu daha yeni ektiğimiz için bunlar sevgili. Hemen size gösteriyorum. Bu şekilde. E, A S M R yap yapasım geldi. Piş, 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 piş. A S M R yapasım geldi. Gerçekten A S M R yapmayı çok seviyorum ben de. Ses çıkıyor ya, hıtır hıtır. Onları çok seviyorum. Bu da kulaklığım benim. Burası yırtılmış. Belki yenisini yaparım, bilmek olmaz. E, bu kulaklığım bu şekilde. Ve işte kulaklık kabımız hazır. Böyle oldu kulaklık kabı. Bence çok iyi. Mükemmel hatta. Yani iyi de değil, mükemmel. Bayıldım ben. E, yapılışı yapılışını gösterdim. Şöyle bir tane yapılışını diyorum. E, şöyle bir tane kağıt kestim. iki tane. Ve bundan e, yukarısından aşağısını şöyle kestim. Burasını yapıştırdım sulu boyayla. Annem dedi ki, ben dedim ki anne şöyle açık kalsın. Annem dedi ki burasını nasıl bulalım? Yapıştıralım öyle kalsın. Dedim tamam anne, kırmak olmuyor. Şu an işte annemizi işte bizi dokuz ay karnında taşıdılar. E, neyse. Şimdi onun vakti değil. Bence kulaklığım çok iyi oldu. Ben sevdim. Bence siz de seviyor, seversiniz. Ben, ben çok beğendim.